Kanalımda bugün sizlerle bizi çocukluğumuza götürecek nostaljik bir kurabiye tarifini paylaşacağım. Üstelik margarinsiz ve tereyağsız sıvı yağlı tarçınlı kurabiye. Malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması detaylı şekilde yazmakta. iki adet oda sıcaklığında yumurta ve bir su bardağı toz şekeri çırpıyoruz. Sonrasında bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı toz tarçını ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. bir tatlı kaşığı hamur kabartma tozu ve üç su bardağı unu eleyerek kontrollü olarak karışım içerisine döküp yoğuruyoruz. Ele yapışmayacak kurabiye hamuruna ulaştıktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp avucumuzda yuvarlayıp yağlı kağıt üzerine diziyoruz. Üstüne bıçakla çizikler atıp toz şeker serpiyoruz her birinin üzerine. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derecelik fırınımızda yaklaşık otuz dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Bu süre fırından fırına göre değişeceği için kontrollü olmakta fayda var. Fırından piştikten sonra ilk sıcaklığı geçene kadar bekliyoruz. Bu aşamada beyaz çikolatayı benmari usulü eritebiliriz. Bir kase içerisine beyaz çikolataları doğrayıp bir tava içerisine su alıp o sıcak suyun üzerinde çikolatayı erittim. Ve kurabiyeleri yarısına kadar bu karışıma batırıp yağlı kağıt üzerine diziyoruz. Kısa sürede çikolatalar katılaşacaktır zaten. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.